Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Savaş topu etkinliğine gireceğiz. Hemen başlayalım bakalım. Siz de abone olursanız, like ve yorum atarsanız sevinirim. Kanalımız büyümeye başladı. Güzel bir şekilde ilerliyoruz.
It's go time.
Siz de bize katılırsanız, emeğimize yardımcı olursanız sevinirim. Bir bot kalmış. Şunu bir öldürelim.
Easy.
Hadi gidelim bakalım. Golü atarsınız herhalde. Aha geldi. Kaçalım abi biraz. Çünkü o eleman bizi alacaktı.
Game on. You gotta be kidding.
Oo. Böyle bir yağdıralım bakalım.
Move those feet to the boombox beat. Oh, you're so lucky.
Oo, çok uzaklardan öldürdü bizi. Geliyor üstümüze. Hadi bakalım.
Time to move to the boombox groove.
Top bizde zaten. Gol mü olacak? Top onlara geçti. Bizde geçti. Böyle bir.
You gotta be kidding.
Ana bomba. Bomba bomba bomba.
Oh, you got skills.
Bombaya öldük. O nasıl oldu acaba? Neyse şimdi daha iyi oynayacağım. Öğreneceğim.
Time.
Hadi bakalım. Ben uzak oynamayı seviyorum. Böyle uzun menzilli kartlarla. Bak şimdi onlar oradan geliyor. Birinciyi aldık.
Whoa.
Buradan geliyorsun. Vur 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 vuramadık ya. Ben vurdum da yetmedi. Öteki arkadaş çok iyi vuramadı. Şimdi buraya geleceksiniz.
Game on. Oh, yeah, turn it. Okay, okay, you got skills.
Hemen avlandık. Hemen avlandık. Çok iyi oynamıyorum biliyorum ama öğrenmeye çalışıyorum.
Game on.
Şimdi top bizde abi. Şöyle alalım analoğumuzu. Şurada. Şurada bir yerde. Güzel. Aldık.
Wrecked. Move those feet to the boombox beat.
Lan vur vur vur. Aga ya. Çok az canı kalmıştı.
Game.
Hemen yeni oyuna gireceğim. Telafi etmemiz gerek. Evet şimdi.
Time to move to the boombox groove.
Hemen güzel bir kille başladık.
Destroy.
Şimdi biraz da canımız olsun. Orada saklanıyor. Geldi. Hoppala. Güzel. Topu saldım onlara. Attım roketimi.
Oh, yeah, turning up the boombox.
İşte bu kadar. Güzel.
Şimdi abi sen oraya gel. Ben de sana sıkayım biraz. Öldük. Oo, adam ayı da bıraktı. Üstümüze geliyor hey. Ya. Gol yedik.
It's time to level up. Ooh, you got destroyed.
Şimdi orada pusuyor. Güzel. Onu da indirdik. Şimdi abicim. Bak şuradasın.
Whoa, whoa, whoa.
Siz öndesiniz gerçi ama.
Oh, yeah, turning up the boombox. Okay, okay, you got skills.
Ah, canını çok azalttık ama öldük. Geliyor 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 geliyor. Koş aga, aga koş aga koş aga koş. Öldürdük.
You gotta be defeat.
Karakteri değiştirmenin vakti geldi bence. Uğraştık ama yapamadık.
It's time to level up.
Şimdi ee, roketli agayı bırakacağız. Ne yapsak ne yapsak? Koltuğumu alsak beş yüz elli. Colt alalım ya.
Let's go.
Colt'la devam edelim bakalım. Bir de onunla bir el girelim. Hadi bakalım. Evet, rakipte bu kuş var.
Too pretty for pain.
Güzel. İlk golü attık. Şimdi
Too pretty for pain.
şuradan gelecekler. Ah, bir bombaya hedef olduk. Abi ben seni kolluyorum. Top onlarda olsun. Biz öndeyiz abi. Biz savunma yapsak yeterli. Aa, buradan geliyor. Buradan geliyor. Buradan geliyor. Tamam, aldık topu. Çok uzun menzil sıkıyorlar ya. Kaçtım. Ben defans yapıyorum. Bak şuradan gelecek adam. Onu aldınız. Güzel. Onu zaten aldınız.
Ah be. iki bin vuruyormuş. Kankam siz onu da ölün. Yani öldürün. Ben hemen geliyorum. Defanstayım. Gel bakalım. Tamam. Sen onu öldürdün. Şimdi önümüze kim çıkacak? Şuradalar. Burada sağlam bir fight dönüyor. Güzel. <clears throat> Kazandık. Çok iyi oynamasam da yavaş yavaş böyle böyle ilerleyeceğiz. Bana yorumlarda diyorlar ki kötü oynuyorsun abi. Ben kimse demiyorum ki en iyisi benim falan. Birinci olunca böyle sevinç ile o diyorum iyi oynadık falan filan. Oo. Evet, bir tane kill aldık. Agamız onu da temizledi. Çok güzel gol attık. Evet, Peya Tatika. Sıktım. O bizi öldürdü ya. Botu öldük ve üstümüze geliyorlar. Aga çıkın oralardan. Çıkın hadi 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 hadi. Yedik ya. Şimdi ultimiz var. Ultiyi kullanalım. Evet, hayatımız iki saniyelik oldu. Üstüme geliyorlar, üstüme geliyorlar, üstüme geliyorlar. Güzel. Hadi bakalım. Neredesiniz? Neredesiniz? Ben şurada bir pustum. Ona güzel vurduk. Aa, buradan geliyor, buradan geliyor. Oh. Vuracak, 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 vuracak. Aga ya. Igor kardeşim. Şu anda oyun oynuyorum canım benim. Yani video çekiyorum. Zaten oynayamıyorum da. Hayırlısı. Robot karakteri bana açıldığını gördüm ama niyeyse oynayamadım. Aha. Hayır, vur ona, vur ona, vur ona. Vurdun mu? Çok iyi. Bak şurada. Çok sağlam sıkıyor ya.
I'm too good. Not the face.
Ana şey düştü oraya. Oğlum adam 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 adam. Şimdi daha sakin oynamam gerek.
Too pretty for pain.
Önce bir şunu temizle. Güzel. Bunu da aldık. Hadi bakayım. Sıkıyorum sıkıyorum, kurşunum yok. Ne yapayım ya? Öldüm. Evet, hemen hemen.
Watch out, here I come.
Top ileride, top bizde. Adamını da öldürmüşüz. Gol gel geliyor mu? Oo. O şey ne acaba? Bizi yavaşlatıyor ama fıs fıslı kızdan çıkıyor.
Brawn and
Şuraya bir yere pusmuştu sanki o. Aynen.
cheater.
Birini temizledik. Bak geliyor burada.
This is too easy. Check out my headshot.
Güzel, onu aldık. Şu robottan kaçmak lazım.
No way!
Abi canı çok fazla ya. Ne yapabilirsin ki buna? Aa, onlar önde. Ben bir gol attık sanıyorum ya. on altı saniye kalmış.
Watch out, here I come.
Onları temizledik. Onu da temizledik. üç kişi öldürdük ama çok da bir fayda etmeyecek. Çünkü maalesef gerideyiz. Yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? Güzel oynamışız ama bu sefer. Kardeşim lütfen, videodayım. Arkadaşlar burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum, abonelik yapmanızı sizden rica ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.